E, Türkiye'de Doktor Schar Turkey firması, firmanın ismi beşinci yılını kutluyor. iki bin on dokuzda kuruldu. iki bin yirmi iki yılında üretime başladık. Şu anda üç tane ekmek, üç tane un ve dört tane de krakerimiz var ve bu sayıyı da gün geçtikçe arttırıyoruz. E, güvenilir ürüne ulaşmak, lezzetli ürüne ulaşmak, uygun fiyatlı ürüne ulaşmak. Tabii yerli üretime geçmemizle birlikte biz bunların e, ihtiyaçlarına daha iyi cevap verebilir hale geldik.
Bu e, sürede Yükseköğretim Kurulu ile çalışmalarımız oldu ve e, bütün üniversitelerde glutensiz menünün geliştirilmesiyle ilgili bir hareket başlatıldı. E, Ticaret Bakanlığı ile e, yaptığımız çalışmalar sonucunda e, zincir mağazalarda, zincir marketler ve ma- e, tüm mağazalarda e, glutensiz ürünler zorunlu hale getirildi. E, bu e, kural, e, çıkan bu zorunluluk e, çok e, ciddi bir farkındalık oluşturduğunu düşünüyoruz.